Büyük Türk Milleti Aziz Türk Ocaklar, iki bin on dokuzdan bu yıla kadar milli mücadelemizin on dokuz Mayıs, Amasya Tamimi, Erzurum ve Sivas Kongreleri, Misak-ı Milli'nin ilanı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması, Sakarya Meydan Muharebesi, Büyük Taarruz, otuz Ağustos Zaferi ve Lozan Barış Antlaşması gibi dönüm noktalarının yüzüncü yıllarını kutladık. Bu yılda ve içinde bulunduğumuz bu günlerde de Cumhuriyetimizin ilanının yüzüncü yılını kutluyoruz. Kutlu olsun. Türk tarihinin en uzun süreli hanedan devleti olan Osmanlı Devleti'nin sanayi devriminden Fransız ihtilalinin etkilerine kadar bir takım dış faktörlerin ve içeride de bazı faktörlerin etkisiyle on dokuzuncu yüzyıldan itibaren özellikle zayıflamaya başlaması ve dağılma sürecine girmesi çerçevesinde Osmanlı Devleti'nin bünyesinde bulunan önce gayrimüslim bazı topluluklar, sonra da bazı Müslüman bölgeler ayrılıkçılık hareketinin cazibesine kapıldılar. Osmanlı Devleti unsurların birliği politikasıyla bunları bir arada tutmaya ve bir takım reformlar yaparak onlardaki bu milliyetçilik hareketlerini, ayrılıkçılık hareketlerini önlemeye çalıştı. Ancak bu bir sonuç vermedi. Neticede Birinci Dünya Savaşı sonunda imzalanan Mondros Mütarekesi ile Osmanlı Devleti sadece büyük çapta toprak kaybıyla kalmadı, aynı zamanda savaş sonunda e, kendi kontrolünde olan vatan topraklarının da önemli bir kısmının işgale maruz kalmasıyla karşı karşıya kaldı. on üç Kasım bin dokuz yüz on sekizde İstanbul'a geldiğinde işgalci devletlerin gemilerine bakarak geldikleri gibi giderler diye Mustafa Kemal Paşa on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda işte bu amaçla, yani düşmanı vatandan, vatan topraklarından geri göndermek için dokuzuncu Ordu Kıtaları Müfettişi olarak geniş yetkilerle Samsun'a ayak bastı. on dokuz Mayıs'ta Samsun'a çıkışıyla başlattığı Büyük Nutuk'ta Mustafa Kemal genel manzara hakkında değerlendirmesinin sonunda şöyle söylüyordu. Efendiler, bu vaziyet karşısında bir tek karar vardı. O da milli hakimiyete dayalı, kayıtsız, şartsız, bağımsız yeni bir Türk devleti tesis etmek.
Ona göre esas Türk milletinin haysiyetli ve şerefli bir millet olarak yaşamasıdır. Bu esas ise ancak tam bağımsızlığa sahip olmakla temin olabilirdi. Giriştiği mücadelenin zorluklarını elbette biliyordu. Ama çok iyi yetişmiş bir asker ve dünyayı tanıyan bir devlet adamı olarak savaş sonrası ortam ve dengeler içinde nelerin yapılabileceğini de çok iyi hesaplıyordu. Mustafa Kemal Paşa, milleti ve vatanıyla ilgili yoğun duygularını akıl ve bilgi ile yönlendirme kabiliyetine sahipti. İşte bu özelliği onun kararlı ama aynı zamanda temkini elden bırakmayan bir şekilde hareket etmesini sağlıyordu. Bu mücadelede seferber edilecek unsurların nihai gayeye, yani vatanın bağımsızlığına kavuşmasına matuf olarak en verimli şekilde kullanması hayati önemliydi. Onun içindir ki işin başında milli gayenin birinci ve olmazsa olmaz aşaması olan bağımsızlık için bütün milli güçler, yani Kuvayi Milliye harekete geçirilmeliydi. Daha sonra vatanın ve milletin çağdaş uygarlıklar seviyesinin üzerine çıkarılması yönünde atılacak adımlar ise bunların muhtevaları ve yöntemleri konusunda ihtilaflar çıkabileceğinden bağımsızlık mücadelesinin kazanılması akabinde gündeme getirilecekti. Mustafa Kemal Paşa savaşın son yıllarında ve mütareke döneminde o sırada padişah olan Vahidettin ile önceki tanışıklığından da yararlanarak İstanbul hükümeti üzerinde tesirli olmaya çalışmış, ancak bu çabaları istenen sonucu vermeyince artık bu mücadelenin İstanbul'dan yürüyemeyeceğini anlamış ve kendisine teklif edilen dokuzuncu Ordu Kıtaatı Müfettişliği görevini yetki alanını genişletilmesini sağlayarak kabul etmişti. Samsun'a çıkarken onun kafasında tek fikir vardı. Vatanı kurtarmak ve akabinde sonrasında da ülkeyi çağdaş uygarlıklar seviyesinin üzerine çıkaracak yeni bir yapılanmayı gerçekleştirmek. İstiklal ve hürriyet benim karakterimdir diyen Mustafa Kemal, bin dokuz yüz yirmide, yirmi birde meclisin yeni toplantı yılının açış konuşmasında şöyle diyor: artık yeis ve üzüntü günleri çok arkada kaldı. Biz hakkımızı, hayatımızı, memleketimizi, namusumuzu müdafaa ediyoruz ve edeceğiz. Meşru isteğimizi tanımamak yüzünden akan ve akacak kanların mesuliyeti şüphesiz sebep olanlara ait olacaktır. Eskişehir Kütahya savaşlarındaki üstünlüklerinden cesaret alarak yirmi üç Ağustos'ta saldırıya geçen düşmana karşı hattı müdafaa yoktur, satı müdafaa vardır. O satı bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaşın kanıyla sulanmadıkça düşmana bırakılamaz emrini verdi. Bu savaşta, Sakarya Savaşı'nda kazanılan zaferden sonra meclis tarafından kendisine müşir rütbesi ve gazi unvanı verildi.
Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın büyük bir titizlikle diplomatik ilişkileri ustaca yürüterek ve tam bir imha ile sonuçlanacak şekilde hazırladığı büyük taarruzda ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri emriyle düşman ordusu bozguna uğratılmış ve ülke düşmandan temizlenmiştir. Bu başarının ardından toplanacak barış konferansı öncesinde yaşanan tartışmalar üzerine saltanat ve hilafet ayrılarak saltanat ilga edilmiştir. bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide bu iş gerçekleşti. Böylece zaten bin dokuz yüz yirmi bir Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nda ifade edilen egemenlik kayıtsız şartsız milletindir sözü kesin bir biçimde hayata geçiyordu. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet ilan edilirken bu maddeye Türkiye Devleti'nin şekli hükümeti, yani hükümet biçimi Cumhuriyettir cümlesi eklenecektir. Saltanatın kaldırılması, Lozan Antlaşması'nın imzalanması ve Ankara'nın başkent olması gibi gelişmelerden sonra sıra artık malumun ilamına, yani Cumhuriyet'in ilanına gelmiştir. Mustafa Kemal Paşa yirmi yedi Eylül bin dokuz yüz yirmi üçte verdiği bir beyanatta Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir diye başlayan maddesini okuyarak bunu Cumhuriyet diye özetlemenin mümkün olduğunu söylemiştir. Bu fikrin kuvveden fiile geçmesinde Fethi Bey hükümetinin istifasıyla başlayan bunalım vesile olmuştur. Mecliste güven oyu alacak bir kabine oluşturulamaması üzerine yirmi sekiz yirmi dokuz Ekim akşamı Çankaya Köşkü'nde arkadaşlarıyla bir değerlendirme yapan Mustafa Kemal Paşa, "Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz" diyerek bunu açıklamıştır. Halk Fırkası grubunun toplantısından sonra Meclis Genel Kurulu'nda anayasa değişikliği teklifi görüşülür ve kabul edilerek birinci maddenin sonuna Türkiye Devleti'nin şekli hükümeti Cumhuriyettir ibaresi eklenir. Yaptığı konuşmada Türkiye Cumhuriyeti dünyada işgal ettiği yere layık olduğunu eserleriyle kanıtlayacaktır. Türkiye Cumhuriyeti mutlu, muvaffak ve muzaffer olacaktır diyerek Gazi Mustafa Kemal Atatürk geleceğe olan güvenini ortaya koymuştur. Bu vesileyle Atatürk'ün bağımsızlık ve hürriyet kadar önem verdiği diğer bir iki hususa değineceğim. Atatürk bir Türk milliyetçisiydi ve bunun icabı olarak milletimize tarihinin büyüklüğünü hatırlatıyordu. Türkiye Cumhuriyeti Devleti milliyetçilik fikri esasına göre onun tarafından kurulmuştur. Türk'ün tarihiyle ve kimliğiyle övünmesini, gelecek için de çok çalışmasını ve bu sayede güvenmesini millete aşıladı.
İnsanlar daima yüksek, temiz, kutsal amaçlara yürümelidirler diyen Atatürk, asla şüphem yoktur ki Türklüğün unutulmuş büyük medeni vasfı ve büyük medeni kabiliyeti bundan sonraki inkişafıyla atinin yani geleceğin yüksek medeniyet ufkunda yeni bir güneş gibi doğacaktır sözleriyle çağdaş uygarlığın üstüne çıkması hedefini işaret ederek Türk milletini bu hedefe yöneltmiştir. Türk milleti vatanın bahtı kara maderini kurtaran, benim hayatta yegane fahrim yani biricik övüncüm, servetim Türklükten başka bir şey değildir diyen Büyük Başkumandan Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü her zaman rahmet, minnet ve şükranla anacaktır. Ruhu şad olsun. Bugün ülkemizin, Türk dünyasının ve insanlığın çok ciddi meseleleri vardır. Tarih boyunca adalet ve düzen ülkesi, ülküsünü dünyada hakim kılmayı şiar edinmiş bir milletin mensupları olarak bu problemlere bilim ve akıl ışığında insani çözümler üretmekle yükümlüyüz. Türk milleti olarak Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında onuncu yıl nutkunda az zamanda çok ve büyük işler başardık diyen Atatürk'ün gösterdiği çağdaş uygarlık seviyesinin üstüne çıkma hedefi doğrultusunda milli birliğimizi güçlendirerek, Türk devlet ve topluluklarla ilişkilerimizi derinleştirerek Türkiye'yi ve Türklük camiasını dünyada layık olduğu yere çıkarmak için elimizden gelen her türlü gayreti göstermek ve çalışmakla yükümlüyüz. Ne mutlu Türk'üm diyene, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti.